Tüm eğitim bilimleri kitaplarına baktığımızda öğretmenlerin genel olarak çok idealize edilen bir takım özelliklerinin, bir takım niteliklerinin olduğunu görüyoruz. Şimdi az önce duygu sosyalizasyon süreci esasen anne çocuk ilişkisi bağlamında gerçekleştirilen, ortaya konan, teorik olarak bu şekilde ortaya konan elementler olarak sınıfa benim adapte ettiğim, sınıfa biraz uyarladığım, öğretmenlerde de görülmesi gereken temel özellikler olarak burada sunmaya çalıştım. Ama genel olarak eğitim bilimleri kitaplarında öğretmen nitelikleri son derece pozitif, son derece üst e, ahlaki standartlara, üst niteliklere bağlı olarak lanse edilir. Genel olarak hepimizin bildiği gibi e, işte mutlu, sıcak, sevecen, şefkatli gibi sıfatlarla biz öğretmeni tanımlarız. Peki gerçekten öğretmenleri bizler bu stratejileri sınıf içerisinde özellikle kriz durumlarında e, öne çıkartması için, ön plana çıkması için yeterli iyi oluş düzeylerini desteklediğimize emin, emin miyiz? Yani biz burada e, özellikle psikolojik iyilik hallerini tam olarak e, yükseltmek konusunda dört yıllık lisans eğitiminde ve daha sonrasında yani hizmet içi eğitimlerde biz öğretmenlerimizin ne kadar yanındayız? Öğretmenlerimiz bu konuda kendi bireysel gelişimlerinin nedenle önemli olduğuna, sınıf pratiklerine nedenle e, önemli bir şekilde yansıdığından ne kadar haberdarlar? İşte bu anlamda e, yine bu haftalık sunumumuzda sizlere psikolojik iyilik halinden, iyi oluş düzeyinden e, öz şefkatle bağlantı kurarak e, bir e, yol göstermeye çalışacağım. Bir bakış açısı değişimine e, çalışacağım sizler için. Şimdi genel olarak baktığımızda bakış açımızın değişmesi burada mükemmel bir öğretmen, mükemmel bir ebeveyn algısı yerine, mükemmel yetişkinler ordusu algısı yerine burada yetişkinlerin kendi kendilerini nasıl rehberlik edebileceklerini, nasıl kendilerini desteklemeleri gerektiğine de dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle bir birey olarak öğretmeni ele alalım. Şimdi psikolojik iyilik hali yüksek bireyler kendisini gerçekleştirmeye, bireysel olarak kendilerini iyi bir şekilde ifade etmeye ve ruh sağlıklarını da sağlıklı bir şekilde geliştirerek topluma sunmaya daha yakın haldedirler diyebiliriz. Şimdi kavram olarak gideceğim elbette. Psikolojik iyilik hali de, iyi oluş düzeyi de altı temel basamakla aslında şekillenir. Yani burada çevresel hakimiyet yaşam amacının, bireysel gelişim kendine kabulün, özellikle diğerleriyle olumlu ilişkiler kurmanın yerine geçemez. Bu psikolojik iyilik hali ya da iyi oluş düzeyimiz bu altı elemente de gereken adımı vererek tırmanacağımız bir merdiveni temsil eder diyebiliriz. Özellikle kültürümüzle ilgili olduğu için şu kavrama da bir değinmek istiyorum. Teker teker bunları açıklayacağım elbette ama Özellikle e, bireyci kültürlerde özerklik daha fazla ön plana çıkarken diğerleriyle olumlu ilişkiler bizim gibi biraz daha toplulukçu kültürlere daha fazla hitap eden bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Yani bizim gibi toplumlar özerkliğe, bireyselliğe daha az önem atfederken diğerleriyle olumlu ilişkiler kurmak ya da toplumda diğerleri tarafından daha pozitif algılanmaya daha yönelik bir yapı sergileyebiliyorlar. Ama burada sadece psikolojik iyilik halimiz diğerleri tarafından, başkaları tarafından nasıl algılandığımızla şekillenmemesi gereken bir sistem. Burada her bir basamağa eşit oranda e, önem atfetmemiz gerekir. Buraya da dikkat edelim. Şimdi özellikle kendini kabulle başlamak istiyorum. Kendini kabul, bir bireyin özellikle geçmişinden günü, günümüze kendine olduğu haliyle kabul edebilme becerisini gösterir. Bu tarz insanlar, yani kendini kabul edebilen insanların şikayet kültüründen biraz daha uzaklaştıklarını görüyoruz. Bu insanların yine olumlu bir ruh haline, yaşam sevinçlerinin çok yüksek olmasına da tanıklık ediyoruz. Kişinin kendini kabul etmesi psikolojik iyi oluş için çok önemli bir temel zemini oluşturmaktadır diyebiliriz. Diğerleriyle olumlu ilişkilerde elbette bizler e, bireylerin diğerleriyle uyumlu, adaptif yetenekleri yüksek kimseler olarak yaşam boyu ilerlemelerini istiyoruz. Dolayısıyla eğer diğerleriyle uyum dolu ilişkiler kurabilirsek hem öğrencilerimizle, hem velilerimizle, hem meslektaşlarımızla gerçek ilişkiler, destekleyici ilişkiler, doyurucu ve elbette sağlıklı ilişkiler geliştirebiliriz. Şimdi yaşam amacına geldiğimizde özellikle kişilerin eğitimci olarak yaşam amaçlarında bir başkasına yardım etmek, bir başkasına duyarlılık geliştirmek gibi eğitimci perspektifinden de bu yaşam amaçlarını desteklerlerse özellikle psikolojik iyi oluşlarıyla kendi öğretmenlik becerilerini desteklemiş olurlar. Yani bir kendilerinin Seda olarak bir yaşam amacı vardır, bir de öğretmen Seda olarak yaşam amaçları biraz daha empati, biraz daha topluma fayda, faydalı olmak, biraz daha ötekini dinlemeye dair açıklık, duyarlılık gibi elementlerle eğer harmanlanırsa yaşam amacı da kendi mesleklerine doğrudan daha çok hitap edebilecektir, daha çok destekleyecektir. Hayatın anlamı nedir, yaşamımı sürdürmemdeki en büyük motivasyon kaynağım nelerdir gibi sorular yine son derece önemli sorular olarak karşımıza çıkıyor. Burada psikolojik iyilik halini yükseltmek isteyen bireylerin elbette diğer basamaklar gibi yaşam amacı konusunda da mutlaka çalışması gerekmekte. Şimdi bir diğer element de elbette yeniye açık olan, öğrenmeye açık olan tarafımızı e, temsil eden bireysel gelişimdir. Şimdi herhangi bir eğitimcinin mutlaka Eski bilgileriyle yeni bilgileri harmanlayarak ilerleyeceği yaşam boyu öğrenen olması son derece önemlidir. Bizler bireysel olarak ne kadar gelişebilirsek, sanat faaliyetlerinden, kültürel faaliyetlerden, spor faaliyetlerinden ne kadar yararlanabilirsek, bireysel gelişimimizi o denli desteklemiş olabiliriz. Yine bu da son derece önemli bir element olarak karşımıza çıkar. Şimdi özerklik kavramında da özellikle, yani bağımsızlık kavramını geliştirmeden önce bireyler olarak, kişiler olarak kendimize güvenmemiz ve kendi kararlarımızı kendimizin alabilmesi de yine son derece önemlidir. Yani burada bir başkasının bakış açısını, bir başkasının lensleri yerine başkaları ne der sorusunu bir kenara bırakarak kendi kararlarını kendi alabilen nitelikli bireyler yine eğitim ortamında fark yaratan eğitimciler olacaklardır diyebiliriz. Bir diğer ve son e, hususumuz da çevresel hakimiyet. Özellikle bir eğitimcinin son derece dikkat etmesi gereken bir e, faktör, bir element diyebiliriz buna. Şimdi özellikle sınıf ortamlarında aniden gelişen, aniden cereyan eden pek çok farklı faktör olabilir, pek çok ani anilikle e, karşı karşıya kalabilir e, mesleki hayatları boyunca öğretmenler. Burada çevrenin stres düzeyi arttıkça içimizde aynı stres seviyesini arttırmadan biraz daha sükunetle, biraz daha çevreyi kendi iç benliğimizden farklı ve ayrı tutarak ilerleyebilirsek sınıftaki kriz durumlarına, yaşamdaki kriz durumlarına daha gerçekçi, daha objektif bir şekilde de eğilebiliriz. Bunlar yine son derece önemli kavramlar. Yani psikolojik iyilik halini, iyi oluş düzeyimizi bu altı basamakta temellendirerek hareket edebilirsek bu bize bambaşka bir kapı açabilir bir eğitimci olarak. Yani biz duygusal ulaşılabilir eğitimciyi kendi psikolojik iyilik halini yükselten eğitimciyle aslında eşlenik olarak tanımlamalıyız. Öncelikle eğitimcilerimiz kendi iyilik düzeylerini, iyilik hallerini arttırmalılar.